Sayın Divan Başkanım, çok değerli Hazirun, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum efendim.
Benim girmem zor oluyor biraz ama gireceğim tabii.
Efendim, bugün toplanma sebebimiz olan iki konu hakkında aslında ilk defa görüşmüyoruz.
Evet. Niye?
Yaklaşık 3 yıldır bu konular hakkındaki ifadelerimiz tutanaklarda mevcuttur.
Çık git abi, kimse bir şey demez.
Hassasiyetlerimiz, önerilerimiz, naçizane tavsiyelerimiz hepsi tutanaklarda duruyor. Ancak şimdi hadiseleri ben söylemiştim diyecek kadar da vasata indirgemememiz lazım. Şu anda Galatasaray için mühim olan, Galatasaray'ın içinde bulunduğu bu durumdan en az hasarla nasıl çıkabileceğidir görüşümde. Biraz önce Sayın Başkanımız aslında sunumunda, konuşmasında benim anlayışıma göre çok tehlikeli gerçeklerden bahsetti.
Hikaye anlatıyor ya.
Kısaca rakam olarak 3 yılın sonunda Emlak Konut
Bak gidiyor. Sabahtan
bizden 508 milyon geri istiyor dedi.
bizim şeyde
Çok önemli bu. Şimdi gerçekçi olalım.
giden giremez.
Bir protokol yapılıyor ise çok açık, çift imzalıdır. Hiçbir protokol tek başına yapılmaz.
Geleceğim ama geleceğim gelmez.
Bir diyalog neticesinde oluşur. Biz 2016 yılının Haziran ayında Riva projesine başladık.
Boş konuşuyor. Böyle
Bugün 3,5. yıl.
sen bana bağlı olma.
Eğer araya ek protokolle ve çok kritik bir konu olan maalesef ek protokolde ana protokol bir sayılıyor.
Sen neye bağlısın? Sen hiç buradan gidersen ne yaptın? Kim sana kal diyecek. Ha? Kusura bakma.
Burası çok kritik.
Tabii tabii.
Yani biz Riva'da ne yapmış olursak olalım, Florya'da ne yapacak olursak olalım, sonuçta protokollerin bu maddeleri çok çok önemli.
Oradan gidiyorum. Bu fena değil.
Zira benim anlayışıma göre herhalde Emlak Konut durup dururken bu fesih sürecini başlatmadı. Ya da bu anlaşma talebine gelmedi. Lütfen bir de işe bu tarafından bakalım. Sayın Başkanım çok zor durumda olduğunu bana göre çok açık ifade ediyor. Çok net. Çok net. Tehlike çok büyük. Şimdi saygıyla dinliyorum. Çözüm önerileri geliyor. Onlar çok güzel ama şu anda bu tarihi olayın Bir tarafa bırakıp hemen şöyle yapalım böyle yapalım demek için de bence çok çok erken. Önce ne olur? Tam objektif şekilde ne yaptık ne yapmadık, biz nerelerde hata yaptık, bunlar mutlaka biliniyor. Bunları konuşmanın da bir gereği yok. Bu andan itibaren yarın ne yapacağımız hususunda hep birlikte düşünceler silsilesine girmemiz lazım. Şimdi bakınız, yine bu 3,5 yıl içinde Kemerburgaz'ı dışarı çıkarıyorum bir an için. Riva Florya konularında her türlü imar durumları, ihaleler, ihalelerin askıya çıkma durumları gerçekleşmiştir. Bunlar gerçekleşirken Emlak Konut tek başına yapmıyor. Biz de varız işin içinde. Sayın Hayri Kozak Beyefendi konuşmasında ki %100 acizane katılıyorum, çok önemli bir husustan bahsetti. Sayın Emlak Genel Kulübümüzün Gayrimenkul Genel Müdürü Beyefendi eğer aramızdaysa aslında bilemiyorum. Ben Sayın Başkanım da Divan Başkanımıza kürsüye davet etmek istiyorum. Bir de ondan dinlemek isterim. Çünkü Hayri Bey'in bahsettiği konuda müsaade ederseniz başkanım, 30 Haziran 2018 tarihinde gazetelerde Murat Kurum Bey, Çevre Bakanı ile bizim Gayrimenkul Genel Kurulu Müdürümüzün resimleri var, Florya ihalesi yapıldı diye. Artık olay bu kadar açık. Suçlamıyorum. Kimsenin de kötü niyetli olduğundan bahsetmiyorum.
Sayın Göknar, bir ihale yapılmış. Bunda basın bildirisiyle duyuruyorlar. Bunda çok anormal bir durum ben kendi adıma görmüyorum açıkçası.
Tabii. Haklısın. Ben çok detaylı olmasın diye girmeyeceğim ama satır başı olarak bahsetmeye çalıştım. Bana göre son derece önemlidir. Şimdi Haziran'ın şeyini almayayım efendim. İsterseniz daha sonra size arz edeyim.
Hayır.
Biz özetle 3 yıl önce bu projeye başladığımızda hep beraber 1700 kişi el kaldırdık canı gönülden. Slogan şuydu bir anlamda: Galatasaray'ın mali bağımsızlığı için bu projeleri hayata geçirmeliyiz.
3,5 sene sonra geldiğimiz noktada bugün maalesef onlardaki bu durum bir tarafa, bir sonraki konu olan Bankalar Birliği ile halen daha başka türlü anlaşmalar yapar durumdayız. Benim kısaca bir önerim olacak, müsaade buyurursanız. Telefonlar, sözleşmeler, konuşmalar iş dünyasında geçersizdir. Her şey imzalara, protokollere, oraya bağlıdır. Hukuk da oraya bakar. Açıkçası biz Galatasaray olarak çok uzun sürelerdir, ben de bir üye olarak bu konuşmaları takdirle naçizane izliyorum, ederim ama gerçekler de başka türlü oluşmuştur çoğu zaman. Dolayısıyla bu anda sizler uygun görürseniz çok bir önerim olacak, küçük bir önerim. Bu konuyu, özellikle bu konuyu, yani bu işin içinden nasıl çıkabiliriz yolunda bir yeni yol haritasını 2 hafta sonra da açıklamak üzere. Bugün burada bağımsız olarak 5 kişilik bir grup kuralım. Ve bu grup yönetim kurulumuzdan otursun, karşılık divan başkanımızın da başkanlığında yönetim kurulumuzda otursun, sizlerin namına eğer uygun görüyorsanız bu konuyu istişare etsin, 2 hafta içinde de görüşünü gene sizlere duyursun. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.